Merhaba arkadaşlar. Yine bir ilk yardım, trafik ve araçtekniği dersinin deneme sınavında beraberiz. Yine ben size trafik ve araçtekniği dersi konularında anlatımlı yardımda bulunacağım. İlk yardım dersinde yardımcı olamayacağım. Soruları siz önce benim sesimi kapatarak kendiniz yapın. Cevap şıklarına baktıktan sonra bilemediğiniz soruları ses açaraktan dinleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Beğen tuşuna da basarsanız memnun olurum. Hepinize başarılar dilerim. 1. Birinci soru. 1. Yaşamı korumak. 2. İyileşmeyi kolaylaştırmak. 3. Durumun kötüye gitmesini önlemek. Yukarıda verilenlerden hangileri ilk yardımın amaçlarındandır? İkinci sorumuz, vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir demiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yaralanmanın ciddiyetinin değerlendirilmesi, ilk yardım önceliklerinin belirlenmesi, yapılacak ilk yardım yönteminin belirlenmesi, güvenli bir müdahale sağlanması. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? Dördüncü sorumuz. Resimde görülen ilk yardım uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilmez? Beşinci sorumuz. Bir el kazazadenin alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine konulur.
2. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. 3. İşlemler sırasında sert hareketler tercih edilir. Yukarıdakilerden hangileri baş, geri çene, yukarı pozisyonunun uygulama basamaklarındandır? Baş geri çene yukarı pozisyonunun uygulama basamaklarındandır. Aşağıdakilerden hangisi bebeklere yapılan suni solunum uygulamasında dikkat edilecek kurallardandır? Aşağıdakilerden hangisi şok durumundaki kazazadeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Taş, yumruk ya da sopa gibi etkenlerin şiddetli olarak çarpmasıyla oluşan yaralara ne ad verilir? Bayılan bir kazazadenin kusması varsa hangi pozisyonda tutulmalıdır? Trafik kazalarında ölümlerin %80'i kafatası ve omurga yaralanmalarından olmaktadır. Bu yaralanmalarda bilinçli ilk yardım sakatlıkları önler ve hayatı kurtarır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kafatası ve omurga yaralanmalarında yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Dıştan veya içten etki eden kuvvetlerle kemik dokusunda oluşan ayrılmaya veya bu sebeplerle kemiğin anatomik bütünlüğünün ve devamlılığının bozulmasına ... denir. Bu ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır?
Kaza geçirmiş yaralıda solunum ve dolaşım durması varsa ya da olay yerinde yangın ve patlama gibi tehlikeli bir durum söz konusuysa omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan tekniğe ne ad verilir? Aşağıdakilerden hangisi trafiğin düzenlenmesinde diğerlerine göre önceliğe sahiptir? Bursa'nın B'si doğru cevap diyoruz. Ne demiştik? Biz trafikte ilerlerken trafik ışıklarından yeşil ışık bize yansa dahi o yol bölümünde bir trafik görevlisi var ise önce trafik görevlisine. Trafik görevlisi yoksa trafik ışıklarına, trafik ışığı yoksa trafik işaret levhalarına, levhalarda yoksa yer işaretlemelerine uymamız gerekiyor demiştik. Birinci sırada her zaman trafik görevlisi oluyor. Bursa'nın B'sidir. Araçların bir mülke girip çıkması için yapılmış olan yolun karayoluna bağlanan ve karayolu sınır çizgisi içinde kalan kısmına ne ad verilir? Ceyhan'ın C'si geçiş yolu diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerindendir? Evet. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev yetkisi dediği için Denizli'nin D'si doğru cevap olacak. Tüm karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit etmek, yayınlamak ve kontrol etmek. A şıkkı çocuk trafik eğitim parklarını yapmak belediyelerin görevidir. B şıkkı duran ve akan trafik düzenlemek ve yönetmek Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevidir. C şıkkı sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesi sağlamak Milli Eğitim'in görevidir diyoruz. Cevap Denizli'nin D'si. Gözlerini açık tutmakta zorlanıyorsa, dalıyor ya da dikkatini toplayamıyorsa, araç kullanırken yukarıda verilen belirtilerin sürücüde sezilmesi halinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A şıkkı mola verilmeli. En az 30 dakika mola vermemiz gerekiyor. 30 dakika veya yarım saat. Tabi burada mola verilmeli demiş. Bazı sınav sorularında kaç dakika ve süresi ne kadar diye soruyor mesela molanın. 30 dakika veya yarım saat şıkları da cevap olarak gelebilir, bilginiz olsun.
Aşağıdakilerden hangisi kasisli yol işaretidir? A şıkkı kasisli yol. B şıkkı gevşek malzemeli zemin. C şıkkı gevşek şev işareti. D şıkkı da kaygan yol işaretidir. A şıkkı doğru cevaptır. Trafik kazalarında insan, araç, yol ve iklim koşulları etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi iklim koşullarından kaynaklanan bir tehlike olabileceğini bildirir? Ceyhan'ın C'si gizli buzlanma işareti diyoruz. A şıkkı sağ tehlikeli viraj veya dönemece yaklaşımı söylüyordu. B şıkkı yaya geçidine yaklaştığımızı söylüyordu. D şıkkı da kontrolsüz bir kavşağa yaklaştığımızı söylüyordu. C şıkkı ne diyordu? Gizli buzlanma olabileceğini söylüyordu. Hangi aylarda? Ekim ve Nisan ayları arasında sabah gün doğumuna yakın güneş ışığı almayan dağ ve tepe gibi yerlerin eteklerinden geçen yollarda ve tünel içlerinde gizli buzlanma olabileceğini söylüyordu. Ceyhan'ın C'si. Ani ve sert fren yapmıyorduk o levhanın olduğu yerde. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? Bursa'nın B'si doğru cevap. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık sekizgen içerisindeki dur levhası ile ve kaplama üzerindeki dur yazısı ile aynı anlam taşır. Bursa'nın B'si doğru cevabımız. Aşağıdaki trafik tanzim işaretlerinden hangisi bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bildirir? A şıkkı doğru cevap. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini. Yani biz araç sürücüleri trafikte ilerlerken ilgili kuruluşlar tarafından yol bakım onarım çalışmaları esnasında bir takım levhalarla bizi uyarmak için işaretler konmuştur. Biz de o levhalara uyaraktan yolumuzu devam ederiz. En son A şıkkındaki levhayı okuyar der ki yapılan bütün yasaklama ve kısıtlamalar sona erdi. Yola devam edebilirsin demiş oluyor. Neye göre? Trafik kurallarına uyaraktan. B şıkkı ise taşıt trafiğine kapalı yol veya her iki taraftan taşıt trafiğine kapalı yol anlamındadır. C şıkkı kamyonlar veya yük taşıtları için geçme yasağının sona erdiğini söylüyor. D şıkkı da girişi olmayan yol veya taşıt giremez levhasıdır ki tek yönlü karayollarının karşısında kullanmıştık D şıkkındaki levhayı. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Evet, otomobil resmi varsa anlamı motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol demektir. Denizli'nin D'si doğru cevap.
Aksine bir işaret yoksa yerleşim yeri dışındaki bölünmüş karayolunda şekildeki bir numaralı aracın azami en yüksek hızı saatte kaç kilometredir diyoruz. Bir numara otobüs olduğu için minibüs, otobüs ve iki tekerlekli motosikletin azami hızı 90 kilometredir. Nerede? Bölünmüş karayollarında. Evet, Ceyhan'ın C'si doğru cevap diyoruz. Şekle göre bir numaralı aracın sürücüsü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Şu şekle bakın. Sola tehlikeli virajlar varmış ki zaten tek düz çizgi olduğu için öndeki taşıtı geçmek yasaktır demiştik. Ne yapması gerekiyor? En az takip mesafesi kadar mesafeden öndeki aracı takip etmelidir. Bursa'nın B'si doğru cevaptır. Şekildeki taşıt yolu üzerine çizilen yatay işaretlemeye göre araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Kırmızı daire içerisindeki siyah rakamlar, kaplama üzerindeki beyaz veya sarı rakamlar bize o yol bölümünde yapacağımız en yüksek hızı yani azami hızı belirtir diyoruz. Ceyhan'ın C'si doğru cevaptır. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı 3,5 tona geçen araçların şoförleri ile ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan ve taşıma kapasitesi şoförü dahil 9 kişiyi geçen araçların şoförlerinin 24 saatlik herhangi bir süre içinde toplam olarak kaç saatten fazla araç sürmeleri yasaktır? Toplam olarak 9 saatten fazla araç sürmeleri yasaktır. Devamlı 4,5 saat araç kullanabilirler. Devamlı 4,5 saat araç kullandıktan sonra en az 45 dakika dinlenecekler. Dinlenmelerini 15'er dakikalık periyotlar halinde de yapabilirler. Toplam 9 saat araç kullandıktan sonra 11 saat dinlenecekler. 11 saat sonra tekrar kullanabilirler. Haftanın 7 gününün 6 tam günü araç kullanacaklar. Bir tam gün 24 saat dinlenecekler. Evet, cevap Denizli'nin D'sidir. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi numaralı araç kullanmalıdır?
Kontrolsüz kavşaklarda geçiş hakkı sıralaması. 1. Motor araçlar motorlu araçlara yol verir demiştik. Var motor araç? Yok. Motorlu araçlardan iş makinesi ve traktörler diğer motorlu araçlara yol verir demiştik. Var mı iş makinesi ve traktör? Yok. Diğer motorlu araçlardan motosiklet dahil dönüş yapanlar dik gidenlere yol verecek demiştik. 3 ve 2 numara bekler dönüş yaptığı için dik gidenlerden soldaki sağındakine yol verecek. Yani 4 numara 1 numara yol vermesi gerekiyor. A şıkkı doğru cevaptır. Şekildeki kavşakta sola dönüş yapacak olan 2 numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Evet, karşıya geçen yayaya yol vermeli diyoruz. Ceyhan'ın C'si. Dönüş ışıklarının geç anlamında kullanılması. Geceleri öndeki aracı yakından takip ederken kısa hüzmeli farların yakılması, sis ışıklarının sis ve kar sebebiyle görüşün yetersiz olduğu haller dışında kullanılması. Araç ışıkları ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri yanlıştır? 1 ve 3 yanlıştır. Bursa'nın B'si doğru cevaptır. 2 doğrudur. Bursa'nın B'si dedik değil mi? 1 ve 3 yanlıştır. Bursa'nın B'si. 29. sorumuz, aşağıdaki yakıtlardan hangisini kullanan araçların kapalı otoparka kabul edilmesi yasaktır? LPG'li araçların kapalı otoparka kabul edilmesi yasaktır diyoruz. A şıkkı doğru cevap. LPG demek likit petrol gazı demektir. Seyir esnasında araçlarda emniyet kemeri kullanılması aşağıdakilerden hangisinin azalmasında etkili olur? Denizli'nin D'si diyoruz. Doğru cevap. Yaralı veya acil hasta taşıyan özel araç sürücüleri geçiş üstünlüğü hakkını nasıl kullanabilirler? Evet. Ceyhan'ın C'si doğru cevaptır. Dörtlü flaşörlerimizi açıyoruz. Araç kornasına basa basa bu hakkımızı kullanmış oluyoruz. Arkadan çarpma, kavşaklarda geçiş hakkı kuralına uyma, geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçme. Yukarıda verilenlerin hangileri araç sürücülerinin trafik kazalarında asli, yani esas kusurlarından sayılır?
1 ve 3 diyoruz. Bursa'nın B'si asli kusurlu hareketlerdendir. Arkadan çarpma, geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçme. 1 ve 3 diyoruz. Çevre kirliliğini önlemek amacıyla yapılan çalışmalara ne denir? Çevre koruma denir. Denizli'nin D'si diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin trafikteki araçlarda bulunması zorunludur? Araç tescil belgesi zorunludur. Hani ruhsat diyoruz ya, ruhsatın içerisindeki evran birisi araç tescil belgesidir. Trafik belgesidir. Bir de zorunlu trafik poliçesidir. Zorunlu trafik sigorta poliçesinin olması zorunlu değil ama olsa iyi olur. Numarasının olması yeterlidir. Bursa'nın B'si doğru cevaptır. Reflektör, ilk yardım çantası, yangın söndürme cihazı. Otomobillerde yukarıda verilenlerden hangilerinin bulundurulması zorunludur? Denizli'nin D'si doğru cevap. Üçü de bulunacak otomobillerde. Motoru çalıştırırken uzun süreli marş yapılması aküye ve marş motoruna zarar verir. Buna göre marş durumunda marş motoru dönmüyorsa sorun aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmış olabilir? A şıkkı akünün boşalmasından kaynaklanmış olabilir. Akü boşsa marş yapmaz. Araçlarda hangisinin bulunması olası bir kaza anında ölüm ve yaralanma riskini azaltır? Hava yastığı yani airbag varsa herhangi bir kazası şişerek ne yapar? Ölüm ve yaralanmayı azaltır. Bursa'nın B'si doğru cevap. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? Denizli'nin D'si doğru cevap. Akü şarj ikaz ışığının ampulü patlamıştır diyoruz. D şıkkı doğru. Aşağıdakilerden hangisi motorun soğutma sisteminde donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslamayı ve kireç oluşumunu da engelleyerek parçaların ömrünü artırır? Antifriz diyoruz. Evet, motor soğutma sisteminde kullanılan sıvı antifrizdir. Yağ motor yağlama sisteminde kullanılır. Saf su aküye dışarıdan konulan sudur. Asit ise akünün içerisindeki kimyasal oluşuma biz asit diyoruz. Cevap Denizli'nin D'sidir.
Fren pedalına basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Distribütör arızalıdır demiş. Bu distribütör demek dağıtıcı demektir. Ateşleme sisteminde kullanılan bir mekanizmadır. İçinde tevzi makarası vardır. Endüksiyon bobininden gelen yüksek voltajı bujilere dağıtan parçadır. Flaşör ise sinyal lambalarının aralıklı yanıp sönmesini sağlayan elektrik sistemindeki bir parçadır. Geri vites müşürü ise biz aracımızı geri vitesi aldığımız zaman geri vites lambasını yakmasını sağlayan anahtardır. Fren lambaları yanmıyor dediği için fren müşürü arızalıdır. Ceyhan'ın C'si doğru cevaptır. Araçta kullanım ömrünü tamamlamış lastiklerin kullanılması aşağıdakilerden hangisini artırır? Trafik kazası riskini artırır. Çünkü kullanım ömrünü tamamlamış olan lastiklerle yola çıkarsanız fren yaptığınız zaman araç duramaz, kayar. Bursa'nın B'si doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisinin normalin çok altında eksilmesi veya özelliğini kaybetmesi durumunda motor aşı ısınarak zarar görür? Motor yağı diyoruz. Ceyhan'ın C'si doğru cevap. Antifriz soğutma sisteminde kullanılır. Fren hidrolik fren sisteminde kullanılır. Akü elektroliti ise akünün içerisindeki kimyasal reaksiyonu sağlayan parçalardan birisidir. Cevap motor yağı diyoruz. Süspansiyon sisteminde bulunan ve yay salınım süresini kısaltan şekilde soru işareti ile gösterilmiş parça aşağıdakilerden hangisidir? D şıkkı. Amortisördür. A. Şaft demiş. Şaft arkadan itişli araçlarda motorun hareketini arka tekerleklere ileten öndeki uzun mildi. Volan ise motorun en alt bölümünde krank milinin ucundaki büyük dişliye biz volan demiştik. Kavramı ise debriyaj, yani balata, yani vites kutusu ile volon dişlisini birbirine bağlayan sistemdir. Aracın hareket etmesi sağlayan sistemdir kavramı. O gösterilen parçalar ise amortisörlerdir. Denizli'nin D'si doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ve yakıt tasarrufunu etki eden ayarlardan biri değildir?
Far ayarı değildir. Far ayarı aydınlatma sisteminde kullanılan bir ayardır. Buji ayarı motor sisteminde ateşleme ayarıdır. Avans ayarı da yine distribütörün özelliğini anlatmıştım biraz. Distribütörün ayarı yapılır avans ayarı olarak. Bir de rolanti ayarı motorundaki devir saatinin ibresinde, ibre 0 ile 1 arasında ise aracın boşta çalıştığını gösteren değerdir o. Ona biz rolanti ayarı demiş oluyoruz. A şıkkı değildir. Trafik içinde sorumluluk, yardımlaşma, tahammül, saygı, fedakarlık, sabır ve benzeri değerlere sahip olabilme yetisidir. Bu cümlede tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Trafik adabıdır. Ceyhan'ın C'si doğru cevabımız. Mizaç, beden dili, konuşma üslubu da yine trafik adabının konusunun içerisine girer diyoruz. Ailesi ile birlikte yolculuk yapan bir sürücü aracını hız limitlerini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatını da tehlikeye atmış olacaktır. Bu sürücü hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte hangi temel değeri yerine getirmemiş olur? Sorumluluğunu yerine getirmemiş olur. Bursa'nın B'si doğru cevap diyoruz. Bir sürücünün trafik içindeki istenmeyen durumlara öfkelenmesi ve bu öfkeyi belli etmesi yerine hangi davranışı göstermesi halinde çok daha huzurlu bir trafik ortamı oluşur? Hoşgörülü olması durumunda bu durum oluşur. A şıkkı doğru cevaptır. Ters yönden gelen bir sürücüye bu sokak tek yönlü herhalde, siz girişteki levhayı görmediniz, lütfen daha dikkatli olun diyen bir sürücü trafikteki temel değerlerden hangisine uygun davranmıştır? Denizli'nin D'si trafik kültüründe birbirini uyarma diyoruz cevap olarak. 49. Trafikte hangi temel değere sahip olan sürücü kendini yaya olan yol kullanıcısının yerine koyar ve aracını kaldırımı park etmekten kaçınır? Empati düzeyi yüksek olan bir sürücü bunu yapar. A şıkkı doğru cevaptır. Trafik denetim görevlileriyle iletişim kuran sürücünün trafik adabı açısından özen göstermesi gereken davranış şekli aşağıdakilerden hangisidir?
Ceyhan'ın C'si doğru cevaptır diyoruz. Ve sorularımız bitti görmüş olduğunuz gibi. Cevap anahtarımız burada. Cevap anahtarından yapmış olduğunuz sorulara bakın. Burada ilk yardım, trafik ve araç tekniği soruları geldiği için 100 üzerinden kendi değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Ancak burada başarı oranını kendinize göre yapıp da olumsuz veya olumlu gibi düşünmeyin. Olumsuz düşünüp de ben yapamayacağım demeyin. Olumlu düşündüğünüz zaman tamam ya ben bunu yaparım demeyin. Hala sınava kadar soru çözmeye devam edin. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Bir sonraki soru veya konularda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.